Bugünkü yemekli, yemeklerimiz kuru yemişli ve yeni baharlı çörek yapacağız. Ee, evet, incirimiz, kuş üzümü, kayısı, yeni bahar, e, tarçın kullanarak bir çörek yapacağız.
Kuru yemişli çörek. Şu maya yaş maya mı?
Yaş maya.
Neden yaş maya seçtin?
E, çünkü daha e, yumuşak ve daha çabuk mayalanmasını sağlıyor. O yüzden yaş maya kullanıyorum.
Evet.
Bazılarında kuru maya kullanıyorum. Ama bu çörekte hani böyle pofidik pofidik olmasını istediğim için de yaş maya kullanıyorum.
Evet. Twitter'dan bize her e, türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Sağlıklı yaşam. Özellikle bugün böcekler ve çevreyi koruyaraktan, çevreciliğimizi koruyaraktan e, böcek mücadelesi ve de kanserle ilgili sorularınızı daha çok bekliyoruz. Tabii kısırlıkla ilgili de konularımız olacak. Günün şifarla ilgili de Twitter'dan veya diğer mecradan soru sorabilirsiniz. Başka ne yemek yapacağız?
Daha sonra zeytinyağlı, bulgurlu, otlu kabak yapacağız. Ee, yanında da köfteli soğanlı güveç.
Evet, köfteli soğanlı güveç.
Bununla, bununla güveç. Yani altında bol soğanlı bir harcımız olacak. Daha sonra köftelerini yapacağız.
Peki bir şey soracağım. Niye bu domates?
Hı hı.
Hop.
E, hem görüntü olarak hem tadı olarak şimdi bunlar e, daha taze taze oluyor.
Mis gibi de kokuyor gerçekten.
O yüzden bunları kullanmayı tercih ediyorum.
Hani aroması açısından mı?
Tadı, evet, aroması açısından daha güzel böyle.
Şu domates de, yani şu domates de ne büyük şifa kaynağıdır.
Köy domatesi gibi kokar.
Prostat kanserinden korur, bronzlaşmaya yardımcı olur, cildi güzelleştirir. Aynı zamanda cilt kanserine karşı korur. Ve bu domatesi bakın bu sarı sarı e, çekirdekleriyle yiyin. Yani özellikle de domatesi zarını ve çekirdeklerini yiyin. Domatesin kabuğunu ayıklarlar, yapmayın onu. O kabuklarda, hazmedebilen kabuklarda çok büyük fayda var. Peki. Ceyda dur dur dur, çıkartıyorsun galiba. Oh, harika gözüküyor. Neydi? Ne yaptın bize bugün?
Kuru yemişli çöreklerimiz bunlar.
Kuru yemişli çörek.
Evet.
Beyaz şeker var mı?
Yok.
Margarin var mı?
Yok.
Beyaz un var mı?
Yok.
Ne, nasıl un kullandın?
E, tam buğday unu kullandım. E, daha önceden saf tereyağımızdan çok az bir yemek kaşığı kadar kullandım. E, içinde yalnızca meyvelerimizin şekeri var ve tarçın yeni bahar var.
Çok hafif. Yanında güzel bir çayla harika olur.
Şimdi evet, köf köftemizi atıyorum.
O nedir?
Soğanlı köfteli güveçimizi fırınımıza atıyorum.
Hı.
Burada da bunun bir on beş yirmi dakikası var.
Kaç dakikada pişecek?
Ee, burada da kabağımız pişti. Şöyle göstereyim. Taze baharatlarla nane, maydanoz ve dereotuyla. Şimdi de şeylerimiz için üstüne süs şeyi hazırlıyorum. Çöreklerimiz için.
Ha ben acele mi ettim çörekleri yemekle?
Yo. <laughs> Sıcak sıcak güzeldir diye.
Dayanamadım, bir tadına bakayım dedim. Ama şekersiz, hafif, vallahi hiç de fena olmamış. İçindeki o şeyler, kuru yemişler, üzümler, şeyler, onlar güzel bir tat vermiş.
Evet, kuru yemiş olduğu için hani kayısı var, incir var, e, kuş üzümü var. O yüzden de e, şeker koymak istemedim açıkçası.
Hı. Bu sos nasıl, üstüne mi dökeceksin?
Evet, üstüne dökeceğim.
Allah Allah.
Bir limon, pudra şekeri ve iki yemek kaşığı da su var. Şöyle iyice Parlak bir görüntüsü versin diye.
Limon niye?
Par- parlak görüntüsünü vermesi için ve e, pudra şekerinin daha rahat erimesini sağlıyor.
Peki.
O yüzden.
Peki onu bir üstüne döküşünü de görelim. Oradan ben Türk kahvesinin faydalarına geçeceğim.
Tamam.
Türk kahvesi.
O zaman şöyle biraz süsleyeyim, biraz bekleteceğim sizi.
Evet.
<laughs> Şöyle tabağıma alıyorum.
Ha, içi de emecek şekilde koyuyorsun.
Evet.
Buna acık tarçın da konur muydu?
Konur ama içinde hani tarçın olduğu için ekstra bir tarçın koymak istemedim.
Zaten var diyorsun.
Çok tarçın tarçın olsun istemiyorum.
Doğru.
O yüzden de böyle.
E baksana Erkan Şamcı diyor ki sinek konmaz o zaman diyor. Ha, yiyeceklerin üstüne hep sinek konar ya, onun için ne yapmak lazım? Sinekler konmasın diyor açıktaki ekmeklere, şeylere.
Evet, dış mekanda özellikle çok fazla geliyorlar. Her zaman önce e, fiziksel önlem, yani küçük satılan cibinlikler var böyle dışarıda masanın üzerine koy.
O, onu biliyoruz, yok diyelim o.
O zaman kahve, Türk kahvesi.
Kahve, tamam. Hadi gelelim Türk kahvesine.
<laughs>
Bakın şunu bir ekrana yakın tutar mısın?
Tabii.
Şu Türk kahvesi bin bir derde deva. Sadece kırk yıl hatırı yok. Sinek böcek de kovuyor, arıları da kovuyor. Kahveyi ben Yunan adalarında görmüştüm. Kahveyi yakıyorlar küçük kabın içerisinde ve bütün arılar uzaklaşıyor. Şimdi Türk kahvesi içerisinde kafein var biliyorsunuz. Sinir sistemini uyarıyor, canlılık veriyor. Alzheimer'e karşı koruyor. E, unutkanlığa karşı iyi geliyor. Şimdi sınav zamanı geliyor biliyorsunuz. Ve Alzheimer'i önlediği saptanmış kahvenin. Günde üç tane sade şekersiz Türk kahvesi kansere karşı da koruyucu. Kolesterol düşürüyor. Ağrı kesicilerin etkisini arttırıyor. Yani o nedenle bir ağrı kesici alıp üstüne kahve içerler ya, ama bu mideniz sağlamsa yapın. Mideniz sağlam değilse yapmayın. Kadınlarda göğüs kanseri riskini azaltıyor. Ve astıma karşı çok koruyucu. Kahve aynı zamanda da nefes açıcı özelliği var. Nefesiniz daraldığı zaman iyi. Bir de e, vücuttan ödem çözücü etkisi var. Fazla sıvıyı atmak için sabah uyanınca sade bir Türk kahvesi hem metabolizmayı çalıştırır hem yağ yakımını hızlandırır. Spor yapanlar için de spor yapmadan önce bir e, sade kahve içmek, onun da çok faydası var. Siroz hastalığı riskini yarı yarıya düşürdüğü saptanmış. Çok önemli bir bilgi bu. E, az miktarda içilirse kemik erimesine faydalı ama günde üç dört taneden fazla içilirse tersine kemik erimesi riskini azaltabiliyor. Yine az miktarda içilirse selülite karşı iyi geliyor. Çok aşırı içilirse selülit yapıcı etkisi ortaya çıkabiliyor. E, tip iki diyabet, yani insüline bağımlı olmayan sonradan e, edinilen şeker hastalığına karşı faydalı ve Parkinson hastalığına karşı koruyucu. E, aynı zamanda bilinenin tersine yüksek tansiyon yapar deniliyor. Oysa düzenli ve kontrollü miktarda yeşil çay, beyaz çay ve kahve içenlerde tersine uzun vadede kalp ve damar sağlığı korunduğu için tansiyon sorunu daha az karşılanıyor, e, karşılaşılıyor ve aynı zamanda da kalp hastalıklarına karşı da kahvenin oldukça büyük bir yararı var.
Onun dışında çok kısaca bir de size sarımsağa gireceğim. Bakın sarımsağı Erkan Topuz hocamız diyor ki patlatarak kullanın. Şöyle bir bıçakla bir patlatır mısın bize Ceyda, sana vereyim. Sarımsağı bütün olarak kullanmayın diyor. Sarımsak vücuda güç ve enerji verir. İştah açıcı ve hazmı kolaylaştırıcıdır. İçinde çok selenyum olduğu için antioksidan özelliği vardır. Ateşi ve kolesterol düşürür, kan sulandırır. Zehirlenmelerde sarımsaklı yoğurt ve ayran çok iyidir. Kalp ve damar hastalığı, şeker hastalığı, damar sertliği için çok çok iyi. Bağışıklık sistemi için çok iyi. Kansere karşı korunmak, üst solunum yolu enfeksiyonlara karşı korunmak için çok çok iyidir. Sarımsağı da aynı zamanda onu daha sonra size tekrar yapacağız. kırk diş sarımsağı iki litre limon suyu içerisinde biriktirip birkaç hafta beklettikten sonra da kan sulandırıcı, damar açıcı olarak kullanabilirsiniz.
Bugün kuru yemişli yeni baharlı çörek yaptık. İlk önce hamurumuzu mayaladık. Mayalandıktan sonra onu ince bir şekilde açıp iç harcını koyup bir rulo haline getirdim. Sonra pişirmeden önce böyle yuvarlak halde kesip fırınımıza yüz seksen derecelik fırınımızda yirmi dakika pişirdikten sonra çıkarttım ve daha sonra glazye dediğimiz pudra şekeri, limon suyu ve suyla karıştırdığımız malzemeden döktüm. Burada da e, yaza tam uygun bulgurlu kabak, zeytinyağlı kabağımız var.
Şahane. Bir de yanına cacık.
Bir de cacık, evet.
Hadi buyurun size hafif ve besleyici bir ürün. Ceyda'nın bulgurlu kabağı. Yanına da bir kase cacık, harika bir öğün aslında. Buyurun.
Ona sarımsak çok güzel yakışıyor. Ben devamlı yapıyorum.
Sarımsak da var <laughs> içinde.
Evet. Devamlı pişiriyorum ben yazın yani. Çok güzel kabak.
Evet.
Köftemiz.
Şu köfteyi bir anlatsana, çok güzel olmuş. Hop, elim yanacak.
Ay, sıcak.
Sen anlat, ben döndürürüm.
Altında e, iki tane e, kuru soğanımız var. İnce ince kestim. Üstüne, üstüne kimyon, e, tuzunu, karabiberini koydum. Daha sonra e, köftemizin yalnızca içinde soğan, sarımsak, tuz var.
Harikasın.
Daha sonra üstüne dizdim. E, biraz kimyon koydum üstüne. Daha sonra da e, kiraz domateslerimizi üstüne koyup fırınımıza attım.
Bu ne çabuk pişti Ceyda.
E, yüksek derecede biraz pişirdim.
İçinde sadece soğan ve sarımsak mı var dedi.
Evet, evet. Yalnızca o var.
Oo, bu tam böyle hani sucuk köfte gibi bir şey derler ya, onun gibi olmuş.
Evet, evet. Onun gibi. Kimyon da zaten e, soğanımızın üstünde ve köftemizin üstünde var. Tam böyle.
Şu üçlü müthiş bir yaz yemeği olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Peki.